Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta madene iniyoruz arkadaşlar. Basting hesabı. Madene iniyoruz şu an arkadaşlar. Yanımda Arda var gördüğünüz üzere. Merhaba Arda'cığım.
Merhabalar. Merhaba canım.
Merhaba canım. Şimdi arkadaşlar bir maden bulduk biz burada. Ma biz şimdi bu kadar. Ananı sikeyim. Dakika bir gol bir ya bir de. <laughs> Neyse adamın şeye bak.
Arkadaşlar altmış dört bir stack elmas bulduğumuzda video bitiyor.
Aa, oğlum Arda.
Yani elmas gördüm.
Arda. Arda ben de gördüm elmasları.
<laughs>
<laughs> Zenginlik amına koyayım.
Ananı sikim aşağıda.
Oğlum bir bak.
Furkan. Dur Furkan gel. Sıra sıra.
Dur aynen sırası kanka dur.
Abi bir tane daha gördüm. Allah amına koyayım.
Kanka dur ya ama o risk alınacak bir risk değil kanka, haberin olsun da.
Su lazım. Buldum suyu.
Su versene bize bir şu aşağı su ak.
Arkadaşlar izliyor musunuz? Götümü yemedi şu an benimdir.
Bir dakika ama çok zenginiz buradan, haberin olsun. Acayip zengin çıkacağız kanka, ben sana söyleyeyim.
Onları sikeyim.
Kanka ananı sikeyim. <laughs> Ananın amına koyayım. <laughs>
Oy. Aslan abi.
Ananın amına.
Arkadaşlar e, altmış dört olunca biteceğiz. Servet üçlü kazmalarımız var.
Aynen öyle.
Kaz bakayım. Kaç tane verdi?
İki tane verdi kanka.
Bir.
İki tane verdi.
Çok iyi.
Direkt yani.
Tamam, şurada bir tane daha vardı.
Abi lav falan var yavaş gözünü seveyim.
Şey, video iki saat olabilir. on beş dakika da olabilir.
Aynen öyle.
Öyle bir taşacak. dört tane var üstünde.
Bende de üç tane var.
Peki başladık.
Aynen öyle. Dakika ver gol bir diyebiliriz arkadaşlar. Kanka demirleri sil kanka. Demirleri siktir et. Zaten bizim orada bir sürü demir şey var kanka.
Aynen.
Ben her türlü çıkarırım yine.
Demiri siktir etme şekli. Şu ilerideki elmaslara gidelim gel.
Altın altın al ama ya. Altın altın al kanka, lazım olur.
Altın elma.
Aynen öyle.
Hesabı.
Ya siktir git ya.
Ben buradaki diamondlara geldim. Yukarıda bir tane daha diamond var.
Ben de arka, arka, arkandayım bu arada da. Nerede o yukarı diamond? Şu mu?
Arkadaşlar sekiz yola koyuyorum.
Gördüm. Ben gidiyorum ona. Ya bir siktir git ya.
Çok seri. Çok seri.
Siktir git ya. Amına kodumun.
Videodan önce şey dedik ya. Çok küfür etmeyelim gerekli dışı.
Kanka hayır ama bu- kanka bunlar
O sırada Furkan mentalite.
kanka bunlar küfür sayılmaz ki ya. <laughs> Oğlum bir çık la.
Aynen. Ne?
Kafamı ok yiyince benim kayma şeklim kanka.
Şiraze'nin kayışı mıdır? Bu arada arkadaşlar ee, videolara ilginizi görüyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar teşekkür ederiz bu arada bunun için. Çok sağ olun.
Bir tane arkadaş server'a gelmek istemiş. Ee,
O ne oldu lan? Bak, bak baktın mı en son sen bir kontrol ettin mi?
yok. Unuttum arkadaşı. O arkadaşı bu arada kendini belirlerse sevinirim.
Bakalım ona bir. Hemen bakayım iki dakika lan. Ee, çık, oyuna bağlantı bağlantı
Ha, ha, yok yok yok. Elmas gördüm. Tam karşımızda Furkan. Bir tane.
Ben de gördüm, alıyorum.
Tamam ben buraya gidiyorum. Elmasın lavın yanındayım.
Oğlum çok fazla şey var lan burada. Creeper var.
Aa bir tane daha buldum elmas. Direkt.
Abi toparla toparla, ne var toparla, ne varsa ne var. Onun amına korum senin ha.
Oy. Ha, video kapatamadım. <laughs> yirmi dört tane oldu.
<laughs> Harbi mi lan?
Aynen.
Oğlum elmaslar ne? Kanka elması görebiliyor musun kanka o elması?
Arkadaşlar
Ben göremiyorum da. Kaybettim. Görüntü, görüntü olarak kaybettim yani şu an.
bakayım burada.
Benim ben sıfatını sikeyim. Pardon, <laughs> geliyorum dur. Çok özür dilerim arkadaşlar. Aile var. Unuttum.
Abi nerede ama?
Kanka görüyorum, görüyorum.
Beni, beni şey yapıp beni yönlendir abi, beni yönlendir.
Senin sağında, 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 sağında.
Tamam gideceğim, şu zombiyi öldüreyim.
Red, Redstone bloğu var orada.
Bir dakika ya, ben şimdi hemen çözüyorum kanka mevzuyu.
Kanka hemen önünde, hemen önünde. Dön, dön göreceksin.
Tamam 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 gördüm, tamam tamam.
Tamam. Ben karşıdan ilerlemeye devam ediyorum.
Oy. Neler diyorsun öyle ya?
Şaka yapıyorsun.
Kanka kaç tane buldum biliyor musun?
Kaç?
yirmi üç.
Sikeyim, video bitti. Nice try <laughs> dedi. <laughs> Ne oluyor buna koyayım?
Oğlum öleceğim amına koyayım. Bir sürü şu an bana sıkıyor.
Bekle. Neredesin ki sen?
Kanka aşağılara biraz indim kanka. Biraz mağaranın derinliklerine indim kanka, öyle söyleyeyim sana. Mağaranın göt deliği diyebiliriz kanka, öyle öyle bir tabir olursa eğer.
Ne kadar derin usta? Ee, hayır diyoruz.
Ne kadar doğru olur, ne kadar doğru olur bilmiyorum ama mağaralar.
Ben ismini görüyorum. Ananı sikeyim, lafı düşürmüşüm.
Yani ismini gördüm. Mağaranın göt deliği diyebilir miyiz hocam? Deri diyebiliriz. Ama ben bu arada küçük bir küçük geçen küçük bir okudum kanka. Lavı kan lavı kurtursak abi eğer altlarından diamond çıkabiliyormuş. Bir bakmak lazımmış.
Ya uğraşmaya gerek var mı yani Furkan'ım?
Kanka bakalım ama küçük dağlara bak kanka. Küçük dağlara ne, ne kaybederim ki amına koyayım.
Bana okçu sıkıyor kanka bir saniye. Onunla mı uğraşacaksın şimdi mesela videonun ortasında?
Evet amına koyayım.
Peki. Zaten video zor yükleniyor diyorsun.
Hmm, kapattım lavı, bakalım ne çıkacak.
Gördüm seni.
Bakalım baş mı çıkacak? Hakan Baş. Kontrolünü sağlıyorum.
İnşaat işçisi. Kanka yemin ederim şu an bitirmiştik videoyu. Sana o kadar net söylüyorum. Hala orada uğraşıyorsun ya, ben başka bir şey demiyorum abi.
Kankam ne yapayım amına koyayım? İki dakika bir bakayım dedim.
Gel amına koyayım sikerim gel ya.
Kontrol edin. Neredesin amına koyayım ya? Kanka yanın, yanında şey var mı?
<laughs>
Yanında hiç böyle laf falan var mı?
Dövüşmeye başladık.
Yanında hiç laf falan var mı?
Yok gel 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 gidelim.
Selamünaleyküm.
Gel, ben kendim oynarım abi, videoyu bitireceğim.
Hadi bakalım.
Lavuk mudur nedir?
Nice try dedi. Vay anam.
Dur dur dur.
Sakin ol lan.
Tövbe de abi tövbe de.
Tövbe de abi, tövbe de.
Uh.
Anın. E.
Ne alaka lan?
<laughs> E. Ha?
Aa sapığa bak amına koyayım. Gel.
Abi F bire basıp etrafı incelesene kanka. Belki bir şey görmedik, kaçırdığımız gibi bir şey vardı gözden böyle.
Gel kanka.
Abi F bire basıp etrafı şey, şey yapsana be.
Bak sinir oluyorum gel.
Anan anam. Anan anam anan aman. Diyelim, küfür etmeyelim arkadaşlar videoda.
Bak istiyorum gel. Vay anamın. Bir dakika abi, diamond buldum galiba.
Harbi mi?
Shit. Yes kanka, diamond buldum gel. Bak yanlış gördüm ha.
Elmas görmedim ben amına koyayım.
Gözüm gözüm çarptı amına kodumun şeyini.
Düşme lan, lav var.
Yapma hadi canım.
Aman diyeyim abi.
Selamun aleyküm.
Hesabı.
Anladım. Ha burada daha fazla diamond vardır bu arada, köşelerde falan saklanmıştır. Bence bir bakalım.
Yürü amına koyayım. Lubunya yürü.
Kaç tane diamond var üstünde şu an?
yirmi dört sene.
otuz bir.
Kaç kaldı?
Hı?
<laughs> Şunu alsana.
Bekle dur.
Kaç kaldığını söyle bana. Hesaplamayı üşendim onu.
Ha bakacağım. Abi elli beş olmuş.
Tamam.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ne bileyim, gülesim geldi ama gülmeyeyim amına koyayım.
Gel kanka buradan. Aa elmas gördüm. Videoyu bitir.
Gidiyorum.
Bitti amına koyayım.
Ben, ben alayım mı? Yani anlamı olsun.
O, tabii ki.
Oğlum burada bayağı var lan.
Amına koyayım. Değil mi?
Bakacağım.